İçlerine
Bunu koyalım mı? Kız kız biri kız. 15 ya.
Hocam
Değil mi? Bunu arkaya koyalım. Tamam. Birkaç parça daha bulabiliriz mi? Yer varsa hani. Tamam hocam.
İdlib'de askerlik görevini yapan uzman çavuşumuz Burak Aydın'ın sosyal medyadan yapmış olduğu çağrıya kulak verdik. AK Parti Kadın Kolları olarak gönüllülerimizle birlikte kadın kollarımızla çocuklarımız için kıyafetler toparladık. Çocuklarımızın yaşlarına ve cinsiyetlerine göre kıyafetleri ütüleyip temizleyerek paketledik. İçlerine minik hediyeler koyduk. İnşallah askerimiz Ereğli Kadın Kolları adına çocuklara teslim eder. Kendisine bizi bu hayra ortak ettiği için, bu güzel hayra ortak ettiği için teşekkür ediyoruz. Bütün askerlerimize Ereğli AK Parti Teşkilatı olarak sevgi ve saygılarımızı, muhabbetlerimizi gönderiyoruz. Allah askerlerimizin ayağına taş değdirmesin. Hepsini bir anne kalbiyle çok seviyoruz. Allah'a emanet ediyoruz.
Efendim, ne yazıyordu Facebook'ta çağrıda?
Oradaki İdlib'deki çocukların kıyafetlerinin olmadığı, soğuktan çok üşüdükleri yazıyordu. İşte Ereğli halkından duyarlı olmalarını söylüyordu askerimiz. Çocuklara kıyafet isteğinde bulunmuştu. Kendileri de zaten böyle çalışmalar yapmışlar. Biz de ona karşılık cevap verelim dedik. Ereğli Teşkilatı olarak, Ak Kadınlar olarak hep birlikte bu şekilde bir çalışma yaptık. Çağrıyı sosyal medyadan arkadaşlarımız ulaştırdılar. Facebook'tan gördük. Ondan sonra biz de askerimize ulaştık. Kendisiyle görüştük. İnşallah hazırlamış olduğumuz eşyaları kargo yoluyla askerimize postalayacağız. Kendisi de oradan dağıtacak güzel bir şekilde.